Ortalama yüzde altmışını oluşturuyor. Bu çok aktif, değerlendirilmesi gereken, üzerine projeler geliştirilmesi gereken bir nüfus. Bunun baştan yönetilmesi gerekiyor fakat ne yazık ki bugün işsizlik verileri geldiği zaman geçen hafta gördük ki her dört gençten bir tanesi işsiz. Peki burada biz hep bunları söylüyoruz. Böyle bir tespitler yaptık. Hemen e, acaba bu lehimize olan unsurlar birileri tarafından aleyhimize çevrilme ihtimali var mıdır diyoruz. İşte şu ana kadar ne olduğu tam açıklanamayan bir uçak kazasında Türkiye altmış yedi tane fizikçisini kaybetti. Aselsan'daki mühendisleri biliyorsunuz. Üçü dördü duyduk ama ben öğrendim ki en az on tane. Çünkü on iki taneye falan çıkarmışlar. Görüyorum e, stratejik kritik projelerde çalışan mühendisler trafik kazası nedeniyle intihar e, ettiği için, e, işte bunalım geçirmesi nedeniyle bir şekilde ölmüşler. Yani bir iki tanesi kayıp. Bu kadar çok enteresan bir durumla karşı karşıyayız ve bu Aselsan gibi, T A İ gibi, Havelsan, TUSAŞ gibi firmalar iki bin bir krizi döneminde satılması öngörülmüştü. Bunlar özelleştirme kapsamına alınmıştı ve satılacaktı. iki bin bir krizi döneminde Kemal Derviş programında bu, bu şekilde incelenmeye başlanmıştı. Sonradan hükümet değişince iki bin iki Kasım'ından sonra yeni kurulan hükümet bunların iyileştirilebileceğini, Türkiye lehine değerlendirilebileceğini düşündüler ve bugün neredeyse ihracatları üç dört milyar civarında bir e, ihracat potansiyeline de ulaşmış durumdalar. Sadece bir İHA örneği vermek istiyorum. Amerika Birleşik Devletleri bize İHA'lar için kullanılan kameralardan on dört tanesini satmış. on beşinci kameraya izin vermemiş. Bir tanesini usta bozmuş, bir tanesi kullanan bir kişi yanlış yerine dokunduğu için bir problem çıkmış. Bir tanesi kendiliğinden ne olduğu anlaşılmamış. sekiz tanesi aktif. Bozulanlar üzerine çalışarak biz şu anda Ankalara takmış olduğumuz kameraları geliştirdik. Onlara ayrıca şu anda füze taktık. Yani bir şeyler yapmanın derdinde olan bir oluşum bunlar. T A İ olsun, Havelsan olsun. Bunların her birisi böyle. Bunun dışında bir de altyapılar var ki bizim ekonomi konusunda çalışan kişilerin en fazla duyduğu konulardan bir tanesidir. Ekonomik tetikçiler adı altında e, piyasada kitapları satılan, üstelik kitapların fiyatları da beş altı lira olan bir, bir takım yayınlar var. Bu yayınlarda özellikle şu konu anlatılır.
Ülkeleri biz arabası olmadan, araba üretemeden otoyol yaptırırız. Sonra o otoyolu kendimiz finanse ederiz. Üstüne şu kadar borçlandırırız, faizini alırız. Sonra bir de arabamızı satarız, arabadan da gelir elde ederiz. O ülkeler sürekli borçlanır. Biz onları bir gün bütün ülkedeki kaynaklarını yok edecek şekilde el koymaya başlarız diye anlatan, tetikçinin ülkeyi nasıl ekonomik krize soktuğunu anlatan çalışmalar var. Şimdi bu çalışmaları da gördüğümüzde, bu çalışmaları gördüğümüzde özellikle şunu e, fark ediyoruz. Altyapıya dönük yatırımlar bu tetikçilerin istemediği yatırımlar. Yani deşifre olmuş bir tetikçi özellikle bu konuya bu şekilde anlatıyorsa bizim daha fazla altyapı yapmamız lazım. Şurada Çandarlı Limanı'nı hedefliyoruz. Çandarlı Limanı yapalım istiyoruz. Çandarlı Limanı'nın muadili Pire Limanı. Yıllık işlem hacmi elli milyar dolar. Siz bunu kendiniz yaptığınız zaman Çandarlı Limanı başka bir hub oluşabilir. Kim istemeyecek? Elbette Yunanistan ve Yunanistan üzerinden ticaret politikasını yürütenler ve geliştirenler bunu istemeyecek. O yüzden üçüncü havaalanı yaparken, üçüncü köprüyü yaparken birilerinin karşı çıkması bu yüzden çok önemli. Milli para ile ihracat diye bir şey çıktı. Önceden ben de çok e, yadırgadım ama baktım ki son çıkan verilerde bir milyar doların altında biz milli parayla, T L ile ihracat yapıyormuşuz. Son rakamlar üç milyar dolar civarında. Ne eksiği var yani, nesi kötü? Hatırlar mısınız bilmiyorum. Yine doksanlı yıllar, doksan dört krizi döneminde I M F ile anlaşma yaptığımız zaman üç yüz milyon üç yüz milyon bize gözden geçirme karşılığı para veriyorlardı. üç yüz milyon dolar. Yani öyle bir şey ki şartları o kadar da ağırdı. Ee, siyasilerden bir tanesi üç yüz milyon doları biz kendimiz devlete ödeyelim, yeter ki onların I M F'nin istediği şartları yerine getirmeyelim diyerek bir e, hamasi bir konuşma yapmıştı. Herkes de alkışlamıştı. Bence çok güzel. Komşularla sorunsuz bir politika dedik. Komşuların hepsi sorunlu çıktı. Tabii bu bizim yönetebildiğimiz bir şey değil. Rusya, Çin savunma enerji konularında anlaşmalar yaptık. Bu anlaşmaların da arkasından e, pek çok sorunlar, özellikle pardon, özellikle Avrupa Birliği, I M F e, çerçevesinde, NATO çerçevesinde bir takım sorunlar yaşamaktayız. Şimdi mevcut siyasi iktidarla ilgili bir şey söyleniyordu. Yani şu anda ülkenin yöneticisi konumunda oldukları için söylüyorum. Krizde geldiler, krizde giderler. O yüzden siyasi iktidarı hedeflemelerinin temel bir nedeni vardı. Ülkeyi krize sokacak bir tür işlemleri nasıl gerçekleştirebiliriz? Çünkü başka türlü olmuyordu. iki bin sekiz krizi de onlar için bir fırsattı. iki bin sekiz, işte Rubin iki bin sekizde bir sorun yok demişti ama bir sene sonra Roubini iki sene sonra Türkiye'de sorun çıktı dedi. Başlarda Türkiye'de bir şey yok dedi. Tabii bu onları mutlu etmedi. En önemli konulardan bir tanesi şu: Halk Bankası sorunu. Halk Bankası hakikaten devletin operasyonel kritik bir bankası işlevini gördü. Irak, e, Kürdistan bölgesel yönetimi ile petrol anlaşması yaptılar. Petrol anlaşmasında ilk petroller Türkiye'ye geldi. Amerika itiraz etti. Bakın bu konu çok önemli. Amerika itiraz etti. Sonra dediler ki bari parasını Halk Bankası'na değil de Amerikan bankalarından birine yatırsaydınız. Yani anlaşmayı yapın ama bari öyle olsaydı. Arkasından Irak yönetimi, merkezi yönetim dedi ki Türkiye e, bölgesel yönetimle anlaşma yaparak Irak'ın toprak bütünlüğüne şu anda bozmak istiyor, yıkmak istiyor. Ve son olarak Amerika bu anlaşmayı yasa dışı olarak tanımladı. Dışişleri Sözcüsü Psaki, Türkiye dedi bunun sonuçlarına katlanır dedi. İki gün sonra Musul Konsolosluğu basıldı. Şimdi iki tane somut veri, yani bu durumun iki göstergesini anlatıp konuyu toparlıyorum. Bu gördüğünüz veri ekonomideki temel göstergelerden faiz. Bakın Gezi döneminden bir hafta önce ilk grafiğin en köşesi, şuradan yapabilecek miyim yapamam. Ee, en köşede Gezi, Gezi olaylarından iki hafta önce faiz yüzde beş düzeyinde. yüzde beşe yakın beş nokta yirmi beş. Gezi'den sonra faizin nasıl sıçrama yaptığını görün. Yani burada Gezi olaylarından yaklaşık Mayıs'ın yirmi yedisinde olmuştu. iki bin on üç Mayıs yirmi yedide. Ağustos olsa evet. Ağustos ayına, yani üç ay içerisinde faizler yüzde yüz arttı. yüzde beş olan faiz yüzde ona çıktı. Kim kazandı? Sonra biraz toparladılar. Gezi'yi hallettiler. Arkasından on yedi yirmi beşten bir hafta önceki faizler dip yedi buçuğa kadar düşmüştü. Sonra on yedi yirmi beş kasetler, siyasi iktidar gidiyor, ülke ekonomik olarak batıyor, belirsizlik, seçimler geliyor, faizler yeniden pik. Gördüğünüz gibi bu sefer yüzde on iki on üç faizleri konuşmaya başladı. Sonra on yedi yirmi beşten bir şey çıkmadığı, otuz Mart seçimlerinde de bir şeylerin olmadığı görüldü. Yani yerel seçimlerde de e, halkın böyle bir tevessülü olmadığı, meyilinin olmadığı görüldü. Ekonomi yeniden düzelirken bu sefer yedi Haziran e, ve bir Kasım seçimlerini gördük. O dönemde de birdenbire faizlerin yükseldiğini. Sonra on beş Temmuz'un bakın e, orada vermiş olduğum faiz oranı sekiz yirmi beş civarında. Bu faiz düzeyi on beş Temmuz'dan iki hafta önce ama on beş Temmuz'dan sonra yeniden faizin fırlayarak ülkenin güvenlik riski, kredi riski, pek çok sorunun bu şekilde yükseldiğini görüyorsunuz. Diğer grafiği de verip konuyu kapatıyorum. Ülkede bir de dolar gerçeği var. Şurada e, grafiğin en başında doların bir buçuk iki aralığında seyrederken, Ocak iki bin on üç bir buçuk düzeyinde seyrederken hatırlayacaksınız üç ay kadar önce dolar üç nokta seksen ya, ya da dörde kadar yükseldi arkadaşlar. Yani üç seksene yükselen bir dolar ülkenin kaynaklarının yok edilmesi, sömürülmesi, kaynakların başka ülkeye transfer edilmesi demektir. Aynı göstergeleri burada tanımladım. on yedi yirmi beş döneminde nasıl yükseldiğini, seçim dönemlerinde nasıl arttığını, on beş Temmuz'dan sonra yükseldiğini görüyorsunuz. Ama bu dolar da öyle bir şey ki yeşil olduğuna bakmayın. Yüzü kara, kendisi kara. Geçen hafta dolar üç elliye düşmüştü. Birden üç elli dokuzda Cuma'yı kapattık. Neden? Çünkü P Y D'ye verilecek olan silahlar Amerikan Başkanı tarafından imzalanınca dediler ki Türkiye güvenlik risklerini artırdı. Güvenlik riski arttığına göre dolar yükseldi. Doların yüksek olması iki tane sonucu var. Bir, ithalat çok pahalanıyor. İthalat çok pahalı hale geliyor. İki, biz borçlarımızı öderken daha fazla kaynak temin etmek zorunda kalıyoruz. Tabii bütün bunlar bizim aleyhimize gelişen durumlar. Ekonomik anlamda bir ülkeyi e, bu cendereye aldıkları zaman kolayca ufalayıp yok edebilirler. Tabii bunları ekonomik mobbing olarak da tanımlıyoruz. Ekonomik soy, soykırım olarak da tanımlıyoruz. Ekoterör olarak da tanımlıyoruz. Ama sonunda şunu ifade edelim. Eğer biz hukuk ve adaletin hakim olduğu bir düzen kuramazsak, liyakati egemen kılamazsak, meşruiyeti insanların vicdanında gerçekleşen hareketleri, uygulamaları insan vicdanında aklayamazsak, yapmış olduğumuz hiçbir şeyin sonuçta etkisi ve güvenilirliği olmayacak. Bunu da çözmek için ülkenin güçlü bir siyasi liderliğe ihtiyacı var, vizyonerliğe ihtiyacı var. Bunu da o şekilde çözebileceğimize inanıyorum. İlginiz için teşekkür ederim.
Tüm katılımcılara, tüm katılımcılara ve dinleyicilere teşekkür ediyorum. Sorular var. Ee, şu anda ikisi elini açtı. İbrahim Hocama zannedersem birkaç soru daha geliyor. Siz cevaplamak isterseniz.
Bizde soru sorarken genellikle bir açıklama notu düşülür. Sorular hiçbir zaman tek cümle olmaz.
Ahmet Doğruyol'un bir sorusu var. iki bin on altı yılı Kütahya'daki havaalanına devletin ödediği yirmi bir trilyon lira civarı olduğunu biliyoruz diyor. E, hazineden aktarılan paralar ve yap işlet devret modeliyle gerçekleştirilen altyapı yatırımlarının maliyetlerinin devletin bütçesine yüklendiği ve bunların vergilerle öde-, ödettirildiğini söylüyor. Gerçekten haklı. Ancak e, bunların yapılması gerekiyor. Bunları yapmadığımız takdirde biz bu sefer geleceği kaybedeceğiz. Şöyle örnek vereyim. Şişecam Genel Müdürü ile iki sene önce bir toplantı yapmıştık. Söylediği şuydu. Biz Denizli'den camları yükleyip Edirne'den çıkarana kadar neler çekiyorduk? İşte bir kısmı pert oluyordu. yüzde on on beş fire diyorduk. Ama şu anda hiç öyle bir sorun yaşamıyoruz. Yollar sayesinde rahatça bunun e, ihracatının sınır ötesi gönderilmesini sağlayabiliyoruz demişti. E, bayanlar baylar, şunu inanmamız gerekiyor. Ulaşımın olmadığı, ulaşamadığımız bir yer, malın götürülemediği, pazara ulaşılamayan, ham maddeye ulaşılamayan hiçbir bölgeye biz ticaret yapamayız. Bu altyapılar evet bugün için maliyetli görünüyor ve bugün için bu maliyete katlanıp geleceğimizi kurtarmalıyız. Buradaki tercih bizim. Bir siyasi iktidar var karşımızda. Diyor ki ben bu yatırımları yapacağım, karşılığında hazineden ödeyeceğim. Halk sizsiniz. İster bunu onaylarsınız, biz bu programı, bu politikaları benimsemiyoruz dersiniz. İsterseniz e, benimsersiniz, destek olursunuz. Ama şu gerçeği hiçbir zaman unutmayalım. Bu yatırımların yapılması gerekiyor. Türkiye yıllardır ihmal edilen bu sorunların üstesinden gelmek zorunda. E, yurt dışına çıkmış olanlar hemen hatırlayacaklardır. Yurt dışında metro ağları neredeyse örümcek ağı gibidir. Biz şurada Karşıyaka'ya tramvay yaptık diye mutluyuz. E, işte şuradan şuraya İzmir'in içerisinde Fahrettin Altay'a kadar metro yaptık diye mutluyuz. Ne bileyim Torbalı'dan Aliağa'ya gittik diye mutluyuz. Yani düşünün bu kadar. E, ama bunun e, bunun Sefiller okuyanlar hatırlayacaklardır. Oradaki Jean Valjean metroya kaçıyor. Yani yıllarını hatırlayın. Metro diye bir şeyin olduğunu biz ta yüzyıllar sonra ancak öğrenebiliyoruz. Bunları bugün çözmezsek yarın daha büyük sorunların ortasında olacağımızı düşünüyorum. Komşularla sıfır sorun. Tabii bence bu cümle çok talihsiz bir cümleydi. Emevi Camisi'nde namaz kılmak e, doğru bir cümle değildi. E, orada işte siyasetçinin aceleciliği, siyasetçiliğin alkış fetişine kapıldığını düşünüyorum. Keşke öyle bir cümle söylenmeseydi. Buradaki e, daha ulvi nedenlerle yapmış olduğumuz hareketleri gölgeleyen bir şey oldu. Bugün herhangi bir hani Yunanlı gelip de şurada bizim hiç gitmediğimiz Eşek Adası'nda iki kuzu çevirdi diye isyanı koparıyoruz. Aynı şey e, onların Emeviye Camisi'nde namaz kılacağız. Efendim?
Yani adalar konusunda basit, kusura bakmayın.
Yok, adalar konu...
Yani böyle bir yöntem yok ama kusura bakmayın.
Yok yok hayır. Yani şunu söylüyorum. Bunu nasıl içimize sindiremiyorsak, kabullenemiyorsak aynı şeyi o cümleyi de hak etmiyor. Yani o ülke o zaman ya biz gideceğiz, tamam biz Osmanlı İmparatorluğu bakiyesiyiz, yeni Osmanlı biziz diyeceğiz, gireceğiz, Şam'sa Şam, Bağdat'sa Bağdat, Musul'sa Musul, gideceğiz dolaşacağız. Başka yolu yok. Bosna'ya gittiğimizde herkes bize nasıl ilgi alaka gösteriyor gidenler bilir. Ben Pakistan'a gittiğimde İkbal'in camisinde seksen doksan yaşında bir tane amca vardı, elimi öpmeye kalktı. Türkler hoş geldiniz diye. Yani şeyi çözmek gerekiyor. Konseptimizi, kendi ülke konseptini çözmek gerekiyor. Bu olmaması gerekirdi. Şimdi komplo, komplo teorileri, evet anlattığımız olaylarda biraz komplo teorileri var. Ancak e, şu bir gerçek ki e, şu anda I M F yapmış olduğu anlaşma doğrultusunda memura ne kadar zam verileceğinden, verginin ne kadar olacağına, borçların hangi şartlarda ödeneceğinden, özelleştirme kapsamındaki hangi firmaların kaça devredileceğinden, işte sadece ciroları karşılığı ya da ödeyecek olduğu vergileri karşılığı devredilen şirketlere kadar hepsine program kapsamında değerlendirmeye alıp bunlara görüş beyan edebiliyorlar. Yani e, Kanuni Sultan Süleyman'a atfedilen bir söz bu.